Artık istediğim kadar selfie çekebilirim ya.
Ne haber?
İyi.
Özledim şimdiden.
Ya özlemiş beni. Ben seni özlemedim ama.
Ne saklıyorsun sen?
Hiç.
Cemre bir şey sakladın gördüm.
Emel'in rujunu almıştım da o zannettim ben.
Cemre! Ya niye böyle şeyler yapıyorsun ya? Ben sana demedim mi bundan sonra onun bir tane çöpünü bile almayacaksın. Duydun mu?
Tamam ya, meraklısıyım sanki ben onun. Yani zaten para kazanmaya da başladım, alırım kendim.
Emre ne halde, sen hala ruj peşindesin ya.
Ay tamam abla ya, baktım sadece sürmedim bile.
Nereye fırladı gitti bu şimdi ya?
Anne, çocukları bize bırakıp kaçmış olmasın ha?
Sus kız. Espri yapılacak zaman mı? Ben bile yapmıyorum.
Tamam tamam sustum. Heh, geliyor işte.
Nefise, neredesin sen ya? Ne oldu?
İstediğini oldu.
Ne oldu?
Kabul ettim Muzaffer Bey'in evlenme teklifini.
Deme. Ay, gel öpeceğim seni. Ay. Ay kız. Ay, beni nasıl mutlu ettin Nefise. Ay işte bu an benim anım, benim anım. Ay tutmayın beni. Şekerli misin vay vay, kaymaklı mısın vay vay. Şekerli misin vay vay, kaymaklı mısın vay vay.
Ay abla tamam yeter yeter dur. Ne çok sevindin ya. Sen niye üzgünsün böyle ya? Hem ağlarım hem giderim havası gibi mi? Yok. Emre için para isteyemedim Muzaffer Bey'den. Ve nasıl isteyeceğimi de bilmiyorum. Oha o elindeki ne ya? Ha? Muzaffer Bey mi taktı bunu? Hediye almış.
Bakayım şuna. Vay. Kız bu 25 karat vallahi. Pırıl pırıl parlıyor. Adama bak sen. İlk dakikadan golü atmış. Nefise. Bu daha başlangıç.
Pırlanta en pahalısından almış. Ya paraya falan gerek kalmamış zaten.
Evet. Bunu satsak var ya kim bilir kaç para eder. <laughs> Nefise kurtulduk kız. Ben bununla var ya Şengül'ü ebediyete kadar sustururum, ver şunu.
Abla dur dur. Adama ne diyeceğim ben? Parmağından sakın çıkarma dedi.
Ha, o da doğru ya. Ya ne bileyim ben. Ya kaybettim dersin, bir şey dersin işte.
İlk günden mi?
Ne bileyim, aklıma başka bir şey gelmiyor ki, başka çaremiz yok.
Bunun aynısını tıpkısından satan bir yer biliyorum. Yani imitasyonda bir numara. Oraya bir bakarız, yoksa da yaptırırız aynısından ha?
Gel kız, seni de öpeceğim. Aferin sana, aklınla bin yaşa. Çok akıllısın, aynı ben. Bana bak, yarın izin al. Gidelim, tamam mı? Bu işi halledelim.
Ay abla, anlaşılırsa çok fena rezil oluruz ama.
Kızım başka yolumuz kalmadı, anlamıyor musun?
Ama bir şartla kabul ederim. Önce Suat için gerekli parayı vereceğiz. Bu çocukların başından bu belayı savacağız, tamam mı? Sonra sen geri kalanını Şengün'e falan verirsin artık.
Oldu. Artanla da evsizlere ev yaparız.
Başka türlü kabul etmiyorum.
İyi be, tamam, aman istediğin gibi olsun.
Kadına bak. Vazgeçmişti, ne oldu? Ha? Bir gün bekleyemedi. Muzaffer yüzük bile taktı Zerrin. Evlenecekler bunlar. Göz göre göre evlenecekler.
Sakin ol Tuğba. Stres yapma. Bebeğini düşün. O senin sigortan. Hadi uyu, yarın konuşuruz, tamam mı?
Senin tuzun kuru tabii, sen uyu.